Hepinize merhaba arkadaşlar. Kısa sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's 2 oynayacağız. Gene. O video hızlı bir şekilde 5 like oldu.
Evet.
O yüzden çekelim dedik. Üçüncü gece kalmıştık en son. Gene ben de üçüncü gece.
Farklı oyun veya farklı FNAF oyunları istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
İstiyorsanız yazmayı unutmayın. Eğer bu video 4 like gelirse bu sefer ucuz yapıyorum. Çünkü FNAF 1 çekeceğiz.
Evet. O sırada boyunun attığı jumpscare be like. Şimdi üçüncü gece birazcık
Ağzımıza vurabilir gibi geliyor bana.
aynen. Bunlar FNAF 1 robotları.
Lan. Lan. Ha tam Chica buradaymış. Chica'yı göremedim ya, korktum.
Kerem is
Da oyunun başındayız. Nereye gidiyorsun kardeş?
yani.
Bu arada ses geliyor. Birileri pisa. Freddy agam da gelmiş. Ne oluyor? Lan ne oluyor, ne oluyor? Bir ses geliyor.
Karşına bak.
Oğlum kaçma. Foxy yok artık. Saatte 12 12. Sal.
Bırak bir kardeş ya.
Ben o kadar ışık yeter olur.
<laughs> Işık yiyince sonra bize kızıyorlar abi.
Aynen. Tak, tam gitmiş.
Aferin.
Bu oyun proluk gerektirir arkadaşlar.
<laughs>
Çok çok pro kesinlikle. 5 dakikaya jumpscare gireceğim.
Yani şu an sandalyede oturuyoruz. Yani korktuğumuzda ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ben şu an Kerem'in sandalyesini arkaya tutuyorum. Ben kendimi masaya vidaladım. Karşına sanırım yine Foxy geldi Kerem.
Aynen. Bu arada hala ses geliyor. Bir yerde başka bir daha mı geliyor?
Foxy gitmedi ki.
Balon boy!
Hay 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 hay.
Hayır.
Balon boy daha gelmedi.
Gitti mi gitti? Tamam gitti gitti. Balon boy.
Ya ama abi sakin bir sakin.
Sakin sakin. Diğer tarafta Chica yok değil mi?
Şey müzik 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 müzik.
Ben sesi bekleyeceğim. Bonnie'ye karşı. Geldi değil mi Fox? Yok gelmemiş.
Abi şurada.
Bonnie! Toy Bonnie.
Toy Bonnie mi?
Burada. Gene bir ses geliyor. Tam vente giren yok. Foxy gelmiş galiba. Aynen Foxy gelmiş. Da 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 da.
Foxy arada bir çok duruyor.
Aynen. Vent ses gelmedi sürece Bonnie gir. Bonnie vent ses gelmedi sürece bir vente girmediği için vent kostları attım. Tamam Bonnie de Foxy de gitmiş. Bonnie nerede? Hala burada mı? Tam burada.
Tamam dikil orada sen.
Aynen dikil orada. Tam başkası hareket etmemiş.
Bunlar uyuyor. O da Kerem gerçekten de dördüncü geceyi ben oynayacağım ve %50 şans.
Okey.
Pardon %99 şansla.
Oğlum biri vente girdi. Allah.
Bunlar jumpscare yersek yalnız ben uçarım. Her türlü uçuş.
Zeynep Hava Yolları.
Yani hava yolları iyi yolculuklar diler.
<laughs> Şey, oğlum Toy Bonnie'ye dikkat et ha.
Veya dilemez. Da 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 da. Toy Bonnie vent'e girmedi ki. Allah! Yetiştim yetiştim, bana ne, yetiştim. Ne olacak? Yiyecek miyim? Puppet. Gitti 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 gitti. Allah, yetiştim mi Puppet'a? Tam yetişmişim galiba. Veya yetişemedim, dur. Foxy vardı. Foxy al al, ışık. Işık ye. Tadını beğenirsin belki.
Ya müzik kutusuna dikkat et ya. Çünkü biliyorsun bunun evreleri var. Evrelerin sonunda ne yaptığını biliyoruz.
Allah my God. Saat
Senin şu tablet kılıfını yenileyelim ya. Dakika başı düşüyor.
Aynen. Boş. Bu arada şu sesli arkadaşlar, oyundan bir tane ses geliyorsa o ses, Allah, gene biri girdi.
Yani böyle katır
Balon boy.
katır kutur bir ses geliyorsa o tableti düşürmektendir. Yani düşüyor.
Aynen. Hatta abi Foxy var. Aha.
Hayda Kerem, bu son evren.
Bundan sonra Allah rahmetine kavuşacağım. Bakın gitmişler. Bonnie'de burada biri var mı? Gene gelmiş bu buraya.
Şey.
Benim geçmem imkansız bu arada bunu. Çıkayım.
Ya Kerem müzik kutusuna dikkat.
Allah! Bismillah, bismillah, bismillah. Allah.
Sakin. Ben şu tableti tutmak için arkaya bir şey getireyim, yoksa bu tablet dakika başı düşecek. Ne getireyim?
Abla sen benim arkama da bir yastık koy, ben üşüyeceğim çünkü.
Bir sakin. Anam. Satranç hayat.
O neydi lan? O neydi lan?
Abi. Ama arkadaşlar bence Kerem iyi dayandı.
Saat 2'ydi lan. Doğru mu?
Ama şu an 2'ye göre yalnız fazla robot gelmedi mi? Options'a gir, Toy Bonnie'yi falan çıkart.
Bence de.
<laughs>
Options.
Yani bak şimdi ne var? Display mode falan falan.
Buradan bu düşürebiliyor muyduk? Al 80 olsun. 80 olunca ne oluyor?
Ne bileyim ben.
Dur bir onu deneyeceğim sadece. Ne olsun? İki karakter yok mu şimdi?
Ha, display o demek değildir yani. Ne oldu şimdi? Ayda bu gerçekten fazla mükemmellik olmuş. Yok.
Oğlum direkt açmış mı bu?
Yok, açmamış açmamış, o kadar da değil. Olursa yani onu silerim.
Şakası silerim. Kaç dakika gelirse gelirse de atmam. Tamam sadece sakince Puppet'ı bekleyelim.
Şükret ki 4 like gelmesin. Çünkü biliyorsun FNAF 1 oynarken geldi Foxy geldi.
Allah. Bence de. Şunu ye. Şunu ye kardeşim, tadı seversin belki. Tamam. Sevdin sen onun tadını. Gittin şimdi.
Gitmedin.
Şunun tadı daha çok seversin.
Şey, bizim FNAF hakkında mükemmel bir teorimiz var. Bunlar tuvalet anahtarı için bizi dövüyor.
Aynen. Tuvaletleri geldi çünkü.
Aynen, tuvalet anahtarı.
Gecelere.
Gecesi
Gecesi sabaha kadar çalışıyor adamlar. Tabii tuvalete gelir gece.
Yani. O yüzden tuvalet anahtarı için bizi dövüyorlar.
Evet, tuvalet anahtarı da bizim cebimizde.
Aynen.
Sakinleştirme şeyi aktif.
Foxy gitti mi?
Gitti gitti. Tamam, aynen gitmiş. Ah, abi biri geldi.
Yine geldi.
Aç kapıyı. Aç kapıyı FBI. Abi başta bu kadar gelmesi normal mi bunun?
Saat 1.
Evet tamam. Bonnie burada bu arada, gördüm. Bunun saat 1'de bu kadar gelmesi normal mi ya?
Bu bir FNAF oyunu. Birazdan Golden Freddy gelecek.
Sonra artık. Neden?
<laughs>
Bana gıdıklığına.
Aynen.
Oğlum ben onun şaşkınlığında kalırım burada. Selamünaleyküm Bonnie. Tamam.
Kerem karşına geldi.
Al ye şunu.
Foxy Baba.
Tam ye. Tam açılmamış. Oğlum ne oluyor lan? He, ben basıyormuş. Okey, gitmiş Foxy'de. Saat daha 1. Okey. Tam buralarda kimse yok.
Harfleri öğreniyoruz.
<laughs>
One part one. Geldiler yine.
Açın kapıyı.
Açın kapıyı.
Tamam sen şunu. Okey.
Ye şunu.
<laughs>
Pazara yollayacağız Foxy birazdan.
Aynen. Gitti mi pazara? Gitti galiba. Aynen gitmiş.
Tamam, 2 domates al gel bir de. Ben hemen yapacağız.
Yok 500 domates 500 saat 500 mısır artı 500 domates al.
Aynen.
Gelmesin. Gelmesin turbo. Saat 2. Daha saat 2 mi oldu ya?
Bence iyi ilerledim bu sefer.
Ki bu arada son saniye kala.
Ya
Donumu kaçıracakmış gibi hissediyorum. <laughs> Son dakikalar. Yok artık. LeBron James.
kardeş, seni biz 500 domates almaya gönderdik. Bonnie'yi al gel demedik.
<laughs> Aynen, Pony'yi satın aldı geldi. Yanlış ürün almışsın, git değiştir.
<laughs> Git değiştir, bunlar hepsi ezik domates ya.
Fan Foxy gitti.
Bonnie var.
Bonnie önden saldırı yapmıyor ya. Vent'e girmesi lazım onun. O yüzden çok sıkıntı değil.
Tekrar geldi Fox.
Selam lan.
Kem vent.
Lan. Okey, bu burada.
Hayır hayır, öbür ventler. Toy Bonnie falan.
Hı. Tam kimse yok. Ventleri kontrol edeyim.
Nereden geliyorsun?
Fox şimdi. Fox şimdi geldi. Aa biri. Aa Bonnie vent'e girdi. Hayırlı olsun.
Dırı tıt tıt tır.
Allahu Ekber.
Bak
Allah! Uy. Pornayak oldum. Pornayak oldum bu oyun yüzünden.
Toy Bonnie'den yemiştik en son. Toy Bonnie'ye de dikkat et oğlum. Ne oluyor lan aşağıda ses?
Oğlum. Abla. Abla şu an geri gel. Ses var filan deme bir yerden.
Aşağıdan bir.
Allah!
Bunu yaparken bağırma lütfen. Komşularım bize...
Geleceğin varsa gel sen de.
Aa!
Ay, balon boy. Yürü git, yürü git, yürü git, yürü git, yürü git.
Biz Ferdi abiyiz bak böyle. Pardon biz Ferdi gergedanız. Gitti gitti gitti.
Ay. Ay gitmiş. Bu taraf. Okey. Lan. Okey açılmamış. Sakin Fox aga. Abla ben bütün üçüncü geceyi ben mi oynayacağım?
Oynayayım mı?
Oyna.
Tamam ya, bu sefer de ben oynayayım.
Ama bak bunu oyna sen.
Bir yere gitme. Otur burada.
Bunu oyna sen. Ben Ultimate Custom Night'ta bir şey yapıp geçeceğim lan.
Tamam.
Kendimce.
10 dakika olmuş video. Ya Kutu sakin ya. İstersen direkt bitmiş başla.
Aynen. Direkt ağzımıza vur. Gel.
Gitti mi lan o? Yok. En rahatlatıcı şey. Hayır. Ne?
Hay. Foxy geldi. Foxy. Balon boy sesine mi? Ne sen?
Aa! Bu kadar yeter. Elektrik parasını siz ödemiyorsunuz. Benim maaşımdan kesiyor. Ha gitmiş.
O zaman bu arada biz edemeyiz ki.
Boş ver.
Boşver kandırırız belki.
Yerler belki enayiler. Bu arada FNAF'ın hikayesini bilmiyorsanız gidin izleyin. Anlatamam burada.
Aynen.
Puppet abam. Puppet her şeyi biliyor diyor da yalan söylüyor.
Aynen. Yoksa bizi tanırdı. Biz tuvalet anahtarı değiliz.
Aynen. Git Adem'e söyle onu. Biz güvenlik görevlisiyiz. Pam.
Aynen. Şunlar da başımızdan çıkar ya.
Aa. Biz... Hayır hayır hayır. Hayır hayır.
<laughs> Ablamla oyun oynuyoruz.
<laughs> Ablam ile oyun oynamayı öğreniyoruz. Oh yeah.
<laughs> Kapı çıkmamış tamam. Çıksaydı Allah rahmetine.
Çıksaydı ciddi söylüyorum oyunu kapatırdım.
Neden?
Puppet'tan jumpscare yersem ben ölürüm burada.
Arkaya uçuş.
Ken bak arkaya uçacaksın. Yapma bak.
Ne olursa jumpscare yeme %1 milyon uçacağım.
Tamam.
Çünkü ben şu an daha paniğim. Sen oynadığın için ben daha paniğim.
Ya kim geldi ama?
Anladın mı şimdi ne kadar zor olduğunu?
Bu robotu elinin ayağını sökeceğim şimdi. Balıklama atlamayacaksın. Alacaksın abi ben tuvalet anahtarını alabilir miyim diye uslubunda söyleyeceksin. Hasta etmeyin adamı.
Abla şu an sen iyi gidiyorsun.
Adamı hasta etmeyin.
Baya baya iyi gidiyorsun. Saat 2 oldu.
Ahlakımızı bozmayın vallahi.
Abla terör.
Abla Terror 1. Değil mi? Part 1. Abla Terror Part 1.
Ahlakımızı bozmasınlar.
Abla.
Ne efendim kardeşim?
Abla boş şans, sen şanslısın ha. Toy Bonnie diyor. Toy Bonnie bile hata geçmedi. Eskiler de hata geçmedi. Bir Foxy var.
Ya bir git ama.
Bir balon boy sesi var. Bir hiç kimse gelmiyor şu an, fark ettin mi? Bir Foxy var. Bir balon boy sesi var. Bir de Eren Kemeç var. Hi. Nereden girdin? Oğlum ben sesi geldi, nasıl giremez?
Eşek gibi nefes almak.
Aynen.
Ya yine mi? Fox sen mi geldin gülüm? Aha.
Ne gelmiş?
Hoş geldin.
Birazdan ağzına sıçmaya geldi.
Buna ışık tutunca gidiyor muydu?
Ne? Yok o gitmiyor. O kendisi vente girip saldırıyor.
Ya direkt vente gir o zaman. Hasta etmeyin adamı. Ne haber? Lan!
Önden be... Ha?
Direkt vente girmiş köpek herif.
Abla! Sen bunlara laf yetiştirme. Vallahi ağzını vururlar.
Vu vu yus.
O sırada Foxy. Ağzını vurmaya geliyorum.
Saat 3. Adanalı kebap.
<laughs>
Beni salarsanız sizi kebap yemeye götürürüm.
Kebap olmuş kaç lira? İyi para. Jumpscare yiyeceğim. Yetişemedim. Allah rahmet eylesin.
Ya.
Haydi görüşürüz. İyi gidelim. Bundan da korkma yani.
<laughs> Yine kork.
<laughs> Arkadaşlar, facecam açılsın, ben ablam tepkisini göstereceğim.
Ya tamam açar, sıkıntı yok.
Şakasız facecam açtıktan sonra ben bu videonun facecam'ini bulurum bir yerden.
Bulamazsın ki. Ama
Vallahi aynı tepkiyi yaptırırım sana.
neyse, video zaten 15 dakika oluyor. <laughs>
Bir de Ultimate Custom Night'tan bir challenge yapalım.
Videoyu çok uzatma ama ya.
Tamam.
O zaman
Giriyoruz. Girelim, girelim. Power VC'miz.
Puppet jumpscare'ını gösterelim mi onlara?
Bilmeyen var mıdır ki? Belki vardır ya.
Vardır.
Kamerayı açmayacağım. Ne zaman atıyorsa atsın.
Direkt kapat.
Al. Korkacağız baya.
Bir şey diyeceğim, şeyler var mı? Biz bunları kapattık ya, bunlar hala duruyor mudur?
Bak gözükmüyorlar.
Ha. Bize bir şey deneyecektik ya, tam ya. Ha bitti zaten.
Gidiyor. Bakayım. Bitti. Çık. Tamam bitti. Jumpscare mi yiyeceğiz direkt?
Yok ya, evreleri vardır.
Aha.
Ha geliyor geliyor arkadaşlar, geliyor.
Arkadaşlar dikkatli olun. Bir anda.
Jumpscare geliyor.
Aynen.
Geldi.
Allah.
Yine Neyse bu sefer ben korkmadım, ona şükrediyorum. O zaman aa mini game.
Sen korktun hemen.
Mini game mi? Aha bunu oynamalıyız.
Yavaş lan hayvan herif.
Yavaş bence daha iyi. Elindeki ne lan bunun? Mikrofonu kıran benzemiyor. Bu bildiğin şişeye benziyor. Ben peşinden gitmiyorum kardeşim.
Hayırdır oğlum siz?
Hadi siz kimsiniz bize yol veriyorsunuz? Ben buradan gidiyorum.
Aa!
Oh.
Sıçtı.
Ben tuvalete gidiyorum. 2 dakika Babut abi. Ben tuvalete gidiyorum.
Tuvalet burası değil başka.
<laughs> Diyor bas. Midem çok kötü oldu. Baksana midesine adamın. Adamın midesine baksana çok kötü olmuş. Bir tuvalete götürelim. Şuradan ineceğim yoksa. Bu arada bütün her yeri gezeceğim. Şakasız.
Yani Puppet'ı takip etmemiz gerekiyordu. Koca yürekli abimiz Kerem takip etmedi.
Ve manyaklık yaptı. Bu ne lan?
Burası sanırım. Evet burası. Doğru yere geldik.
Puppet da buraya mı götürecek biz normalde? Alo bu ne lan?
Bu ne lan?
Gel bir hafta dövelim.
Puppet what? Neyse.
Puppet ileriden götürecekti herhalde. Biz direkt yola saptık.
Galiba. Neyse. Lan.
Bu ne lan? Anlamadım.
Neyse ona öbür bölümde bakarız.
Bak şimdi tak tak tak. Da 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 da. Buradan da en düşük yapıyorum.
Bu ne lan?
Bu full kalsın da.
Neyse bence bitirelim çünkü 17 dakika oluyor. Böyle giderse 20'ye çıkacak ve bu videonun yüklenmesi ahireti sürecek.
<coughs> Aynen. Ölü var. Lan ne oluyor? Arkadaşlar hadi. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Abi son söylemek istediğin söz.
Hadi bay bay. Like atmayın. 4 like olmasın yoksa daha değişik oyunlar <laughs> oynayacağız.
Aynen.
FNAF 1'den korkuyorum.
Yorum da atmayın sakın.
Aynen sakın. Atmak yok hadi.
Abone de olmayın. 40 abone de FNAF videosu çekeceğiz çünkü.
Evet.
Hiçbir şey olmayın yani. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.